Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstereceğim şimdi arkadaşlar. Üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Gösterdim. Ben böyle birisiyim arkadaşlar. Arkadaşlar artık P U B G oynamıyorum. P U B G'yi sildim. Arkadaşlar iki hesabımı tanıtıp bir hesabımda oyun oynayacağım. Hemen bu hesabı göstereyim. üç bin kupa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bakın on dokuz karakter ve iki efsanevi. Yani arkadaşlar çok güzel bir hesap. Dün, dün üç bin kupa yaptım. Şimdi çıktım. Şimdi diğer hesabıma geçip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu da benim hesabım Polo bir iki üç. Arkadaşlar ismi çok garip olduğuna bak. on bin kupa arkadaşlar, bu da on bir bin kupa yapmaya çalışıyorum. Bu da arkadaşlar otuz bir karakterli. üç kromatik, bir efsanevi, altı destansı, bir gizemli, ee, süper ender ve enderlerin hepsi var. Bir de kupa yolu hepsi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu hesabımda oynayacağım. Hangi karakterle oynamamı bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bir dakika arkadaşlar, internet fazla güzel değil. Ücretsiz kutu var, sanki bir şey çıkacak. İnternet çok kötü bugün arkadaşlar. Çok güzel de. Evet, çok güzel. Arkadaşlar ben karakter yükseltmeyi sevmiyorum. En sevdiğim skin. Yine hayırlı. Kostüme dahil olanlar, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama, çok güzel bir karanlık Lord Spike'ı çok seviyorum arkadaşlar. Baş on beş elmasım sor. Ya buna iki yüz doksan dokuz elmas verenler çok garip. üç bin beş yüz tane yıldız gücüm var arkadaşlar. Çıktım. Karakter seçeceğim arkadaşlar. Hangi karakterle oynasam ki? Surge'le oynayayım ya. Evet arkadaşlar, Surge'le oynayacağız. Yani tekrardan karakterlere bakıyorum. Tek hesaplaşma. Çok güzel. Başlattım arkadaşlar.
Kamerayı biraz büyüteceğim. Bu elden sonra kamerayı biraz büyüteceğim. Hadi gel ekran. Arkadaşlar bugün internet, bugün internetimiz çok kötü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmen öleceğim. Arkadaşlar bugün internet çok kötü ya. Neyse oynuyoruz, oynuyoruz ya. Arkadaşlar çok kötü. İnternet çok kötü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ses efektlerini, ses efektlerini kapatacağım. Arkadaşlar kanalımıza gelmeyi unutmayın işte. Başkanım. Gelenleri başkan yardımcısı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın isterseniz size hepinize başkan yardımcısı yapacağım. İnternet çok kötü ya. Bu ne biçim bir şeydir ya. Bakın arkadaşlar dört nokta çekiyor ama hiçbir güzel terfi ettirdim. Tekrardan terfi ettirdim. Şu an kıdemli üye. Of. Terfi ettirdim. Şu an başkan yardımcısı arkadaşlar. Bakın. Ali şu an başkan yardımcısı. Başka arkadaşlar mesela Emin'i öyle yapalım. Terfi ettirdim. O da kıdemli üye oldu. Terfi ettirdim. Şu an o da başkan yardımcısı. İşte arkadaşlar siz de gelip sizi de başkan yardımcısı yapabilirim. Kaç dakikalık oldu video? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Teşekkür.